Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerini, setten gelen en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.